Şimdiki gençler çok nazara filan inanmıyorlar. Olabildiğince böyle güzel görünmek, efendim şıkır şıkır gezmek falan filan hiç böyle la havle ve la kuvvete çekmiyorlar. Ona dikkat edin Müslümanlar. Nazar vardır. Siz bilemezsiniz. Mahallenizdeki bir gariban size bir bakar, bak bak şuna bak der. Biz çocuklarımıza doğru dürüst bir şey alamıyoruz, şunlara bak, yiyorlar, içiyorlar der. Bir nazarla bakar, İnanın nazar değer. Çünkü Hazreti Muhammed Mustafa en nazaru hakkun dedi. Nazar haktır dedi. Nazar vardır dedi. E ne yapalım hocam, o zaman nazar boncuğu mu takalım? Yok. Nazar boncuğu bid'attır. Yani günahtır. Nazar boncuğu diye bir şey yoktur. Nazardan korunmak için ne yaparız? Duası var ya. Mesela Ayetel Kürsi'yi okursun, eline yüzüne sürersin. Mesela Fatiha'yı okursun. Mesela La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim en güçlü nazar duasıdır. En güçlü. Dolayısıyla Hazreti Eyüp nazar değecek bir hayatı vardı. Nasıl? Dünyalar güzeli bir hanımı, ondan fazla oğlan çocuğu, malının mülkünün haddi hesabı yok. Adaletli, cömert, bereketli, güzel toprakları var. Sürüleri, hayvanları, affedersiniz, hizmetçileri her gün ne diyelim onun adına, kova kova, bakraç bakraç sütler, yoğurtlar, tereyağlar oraya gidiyor, misafirlere ikram ediliyor, fakirler doyuruluyor. Böyle bereketli bir ev. E bunu da şeytan kıskandı. Böyle peygamberliği herkes yapar dedi. Bu ne ki dedi, böyle peygamberliği herkes yapar dedi. Allah Azze ve Celle Hazreti Eyyub'u, Allah ondan bütün nimetleri alsa da yine nankörlük etmez dedi. Değerli kardeşlerim, o topraklar acayip bir imtihan. Kudüs dedik ya, Kudüs, Kudüs'e yakın burası. Kudüs ne demek? Kutsal şehir demek. Kudüs, kutsal şehir. Onun için ben geçen hafta sosyal medya hesaplarımda Kudüs'le ilgili paylaşım yaparken başlık olarak şunu atmıştım. Kudüs'ünü kaybeden kutsalını kaybeder.
Kudüs, Arapça bir kelime, Allah'ın Kuddüs isminden geliyor. Takdis edilen. Kudüs, kutsal şehir demektir. Peki Kudüs kıymetini nereden alıyor? Beyt-i Makdis'ten alıyor. Beyt-i Makdis ne demek? Beyt, Arapça ev. Makdis, kutsanmış. Yani Allah tarafından manevi kıymeti var. Benim için manen çok değerlidir dediği bir yer demektir. Yani Beyt-i Makdis kutsal ev demektir. Beyt-i Makdis, Hazreti Meryem'in adandığı Beyt-i Makdis'tir. Zekeriya peygamberin hizmet ettiği Beyt-i Makdis'tir. Zekeriya peygamberden önce Beyt-i Makdis'e hizmet eden Hazreti İsa'nın dedesi İmran. Aynı Kudüs'teki Beyt-i Makdis. Yalnız Musa peygamber, Yahudilerin daha çok kutsal tanıdığı, Tevrat'ın kendisine indiği Hazreti Musa aleyhisselam Kudüs'te yaşamamıştır. Bakın ilginç değil mi? Normalde Yahudiler kutsal şehrimiz diyorlar ama Hazreti Musa Kudüs'te yaşamamıştır. Musa aleyhisselamın yaşadığı yer kardeşlerim Mısır'dır. Öyle olsa Tur-u Sina, Sina Dağı nerede olması lazım? Kudüs'te olması lazım. He? Dolayısıyla değerli kardeş, ama İsrailoğullarından çok peygamber yaşadı Kudüs'te.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.